Merhaba, size kendinizi tanıtın.
Kamil Atıcı, Ekohasıl Tarım Hayvancılık Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı.
Kamil Bey, burada ne yapıyoruz şu anda?
Bu e, hasılmatik dediğimiz bir e, sistemin içerisinde bulunuyoruz. Günde üç ton üretim yapan bir sistemimizdir. E, yeni geliştirilen bir teknolojiyle hayvanların, hayvancılık sektörünün toprağa bağlı kalmaksızın yüzde yüz doğal ve hayvanın istediği e, doğal yem sistemlerini, ihtiyaçlarını karşılayan bir sistem.
Sistem nasıl çalışıyor? Bize kısaca anlatır mısınız?
Sistemin kabaca çalışma sistemi şu. E, arpa, buğday, çavdar, yulaf, e, tritikale, yem bezelyesi gibi tahılların e, sistemin içerisinde tepsilere serildikten sonra yedi günde maksimum büyüme seviyesi olan yaklaşık on üç on beş santim uzunluğunda hasıla dönüşmesi, sonra sekizinci günden itibaren de kökleriyle beraber diğer yemlerle karıştırılarak hayvanları yedirilmesidir.
Beslenme açısından hayvanlara uygun bir yem herhalde, değil mi?
Ee, kesinlikle e, hayvancılıkta kullanılan yem çeşitlerinin içerisinde hasılı tanımlamak gerekirse yüzde doksan sekiz sindirilebilirliği, iki bin yedi yüz iki bin dokuz yüz metabolik enerjisi, yüzde yirmi iki yüzde yirmi üç hazmolabilir proteini ve yüzde on sekiz yirmi kuru maddesi e, göz önüne aldığımızda e, üretim maliyetinde mukayese ettiğimizde dünyada hayvanlara verilebilecek en ucuz yem çeşididir.
Peki dünyanın hiçbir yerinde sanırım üç yüz altmış beş gün bir hayvan doğal ortamda yeşil yem tüketemez, değil mi?
Şimdi e, şöyle tarihsel bir geçmişimize bakmak e, istersek, biz e, Türkler göçebe toplumuyuz diye, oradan geldik diye söyleriz, hep kendimize övünürüz. Moğollardan ta Nil Vadisi'ne kadar hep baharı takip etmişizdir. Aslında baharı takip ederken sahip olduğumuz hayvanların refahı için bu yolları kat etmişizdir. Dünyanın hiçbir yerinde şu dönemde, şu aşamada e, mevcut tarım tekniğiyle üç yüz altmış beş gün hayvanın ihtiyacını karşılayabilecek yeşil yem tedarik etmek mümkün değil. Ee, ama bitkisel üretim yoluyla elde edilen bazı ürünleri yeşil yemin bulunmadığı dönemlerde verilmek üzere işte silaj yapım tekniği gelişmiştir, yonca balyalama tekniği gelişmiştir. Bir takım harman atıklarını balyalayarak, saklayarak kış dönemlerinde o ihtiyacı karşılamak e, karşılanma, e, karşılanmaktadır. Oysa hasılmatikle, bu sistemle artık yılın üç yüz altmış beş günü hayvanların istediği yemi verebiliyoruz. Bir başka da işte Sistemi sahip olan işletmeler baharı çiftlikte yaşatıyor hayvanlarına.
Peki iklim şartları ya da hava şartları bunu kesinlikle etkilemiyor.
Şimdi sistemi zaten e, know-how'u o, teknolojisi o. Yılın üç yüz altmış beş gün dediğimiz zaman eksi yirmi beş derece ile artı elli derece arasında her gün siz standart yeminizi alabiliyorsunuz.
Gördüğümüz kadarıyla herhangi bir ilaç, herhangi bir gübre veya herhangi bir kimyasal madde kullanılmıyor burada.
Bu yüzde yüz ekolojiktir. Hiçbir bitki gelişim düzenleyicisi ki bir kimyasal, bir zirai ilaç, bir hormon, bir gübre hiç kullanmıyoruz. Bu tamamen tohumların kendi içerisindeki var olan protein ve enzimlerin karmaşık yapı taşlarının uygun ortamda çimlenerek serbest bir ortamda maksimum büyümesini sağlayan kendi iç enerjisiyle gelişmektedir.
Peki bir hayvanı normal bir ortama bile salsanız zirai ilaçlarla, gübrelerle, şununla bununla mutlaka karşılaşacaktır. O zaman siz yalıtımlı bir ortam oluşturmuş oluyorsunuz.
Tabii ki teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Şimdi e, önümüz e, şu bahar mevsimindeyiz. Hayvanları meraya salarak baharda otlatmaya çalışıldığında genelde üreticilerimiz zaman zaman e, üzücü olaylarla karşılaşırlar. Hayvan zehirlenmesi dediğimiz işte yeşil yediği için gaz yaptı, zehirlendi, eğer gazını alamazsa ölümlere varan e, sıkıntılarla karşılaşır. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi şudur. Doğal floradaki ot çeşitliliği içerisinde hayvan yiyeceği otun hangisinin kendisine uygun olup olmadığını seçme şansı yoktur. Karmaşık ortamdaki yediği otların içerisinde zehirli olanları da istemeyerek yemektedir. Ve ani geçişlerde mutlak surette e, toksik oluşumunu sağlar hayvanlarda yeşil verildiği zaman. Ve insanlarımız şunu görür. İşte yeşili birdenbire verirsen hayvanlarda toksik etki yapar, karnı şişer, sıkıntılar yaratır diye. Bu doğru. Ama hasılmatikte üretilen hasıllar için bu doğru değil. Çünkü bu yılda ürettiğinizde siz rumen geçişini tamamladıktan sonra hayvan rumeni alıştığında bunu yılın üç yüz altmış beş günü sadece bununla besleyebilme imkanınız bile var. Hiç başka bir şey vermeden.
Peki diyelim ki ben küçük bir üreticiyim ve az sayıda hayvanım var. Bu sistem benim için de faydalı olacak mı?
Kesinlikle sistem işletmedeki hayvan varlığına göre modellerimiz var. Günde üç yüz kilogram üretim yapan mobil sistemden günde beş ton, altı tona üretim yapan sabit sistemlere kadar. İşletme ölçeğine uygun modellerimiz var, e, imal ediyoruz. Hangi model olursan olsun işletmedeki hayvan varlığına göre yatırım e, amortismanını on üç ile on beş ay içerisinde tamamını amorti ediyor. Geri dönüşümünü sağlıyor.
Yani ben küçük üreticiyim, benim için çok yüksek maliyetler oluşturur diye bir telaşımız olmaması lazım.
Kesinlikle öyle düşünmemek lazım. Şuna bakmak lazım. Sistemin yatırım maliyetinden önce sahip olduğunuz hayvanı günde kaç liraya besliyorsunuz? İster bu yirmi tane hayvan olsun, ister iki yüz tane olsun, ister iki bin tane olsun. İsterse küçük baştan yüz tane olsun, ister beş yüz tane olsun. Küçük baş için şu anda Türkiye ortalamasında bir hayvanın günlük yem gideri yaklaşık iki liradır.
iki lirayı da geçen bölgelerimiz var. iki nokta on kuruşa kadar varan var. Eğer bunu hasılmatikle beslerseniz yüzde kırk geriye düşün, tasarruf sağlıyorsunuz. Demek ki maliyetiniz yaklaşık bir lira yüz on kuruşa düşüyor. Yani bir hayvan başına küçük başta yaklaşık seksen kuruş bir lira günlük tasarrufunuz var. Peki büyük başa gelelim. Şu anda süt hayvan işletmelerinin günlük yem gideri yirmi ila yirmi dört lira arasıdır. Bir hayvanın her günlük yem diyet maliyeti. Hasılmatiki eğer biz rasyona koyarsak diğer mevcut konvansiyonel rasyonun içindeki en pahalı yemleri ya tamamen rasyon dışında tutuyoruz veya ciddi oranda azaltıyoruz. Bu da günlük maliyeti yirmi dört liralardan yirmi iki liralardan on beş liraya düşüyor. Bir başka da işte bir hayvan başına net her gün cebinizden çıkan paranın altı lirası tekrar cebinizde kalıyor. Şimdi hesabı böyle yaptığımız zaman sistemin yatırım maliyeti diye bir şey yok. Çünkü ilave bir kaynak gerekmiyor, ilave bir para gerekmiyor. Sizin var olan yem giderlerinizi ayırdığınız bütçenin sadece bir yıllık belli bir kısmını buna ayırmanız yeterli oluyor.
Peki gelirken bazı şeylerden bahsetmiştiniz. Şimdi bir hayvan için otlatma alanı olarak herhalde iki dönüm ya da iki bin dekar bir alan şey pardon.
İki buçuk dekar.
iki buçuk dekar dediniz.
Evet.
Hasılmatik'te bu ne kadara düşüyor?
Şimdi e, Tarım Bakanlığı'nın iki bin on iki Ağustos ayında yayınladığı yeni genelgede yeni yatır, hayvancılık yatırımı yapacak e, işletme sahiplerinden e, hay, işletme kapasitesine uygun olarak büyük başlarda hayvan başına iki buçuk dekarlık sulanabilir yem bitkisi arazisine ya sahip olması isteniyor veya ve uzun yıllar kiralanmış olmasını istiyor. E, oysa bu içinde bulunduğumuz sistem günde üç tonluk üretim yapan bu sistemimiz beş yüz kırk dekar tarımsal arazinin karşılığıdır. Ve bu konuda aldığımız e, üniversite raporunu e, Sütpa A Ş'nin yatırım başlangıcında Tarım Bakanlığı'na sunulduğunda şirketten beş yüz dekarlık tarımsal arazi varlığını istemediler. Ve Hasılmatik sayesinde hayvanların ithalat müsaadesini alabildiler.
Ne kadar? Kaç metrekare burası şimdi?
E, yaklaşık bu sistemin e, bütünlüğü e, on iki, iki yüz elli iki yüz altmış metrekarelik bir alan içerisinden bahsediyoruz.
Yani iki yüz elli iki yüz altmış metrekare bir alanı ayırarak beş yüz dekar bir alan sahip oluyoruz.
beş yüz kırk dekar. beş yüz kırk dekarlık bir araziye sahip oluyoruz. Ve bütün sistemlerimiz, bizim en küçüğü yetmiş dekar arazi karşılığından başlıyor, dokuz yüz elli dekar arazi karşılığına kadar modeller değişiyor.
Son olarak bir de şu sistemin yedi günlük işleme şeklinden bize bahseder misiniz biraz?
Tabii ki şimdi e, tohum teknolojisinde şöyle bir şey vardır. Bunu tarımsal üretimde toprağa attığımızda bir tohum derinliği vardır. Ortalama beş santim altı santim derinliktedir bu.
Toprağın, e, toprağa ekilen tohumlarda arazinin sadece tavlı ve nemli olması istenir. Nemli yerde tohum atılır. Tohum bulunduğu yerde çimlendikten sonra ilk yedi gün topraktaki hiçbir besin maddesini kullanmadan sadece neminden faydalanarak toprağın üzerine kadar e, çıkışını sağlar. Ta ki toprağın üzerine çıkan ilk sürgün uçları güneş enerjisiyle buluştuğunda klorofil oluşur ve saçak köklerden artık topraktaki besin maddesini e, e, tüketmeye başlar. Bu demek ki yedi günlük toprağı delmek için harcadığı tohumun içindeki yetişme, büyüme enerjisini biz bu sistemde serbest ortamı taşıyoruz. Ve orada beş santimde yeterli olan bu enerjiyi burada on beş santime on sekiz santim kadar uzamasını sağlıyoruz. Aslında bir tıbbi, e, teknolojik bir mucize değil. Sadece tohumun yaşamı ortamını konforlaştırıyoruz bu sistemle. Tohum burada çimlendiğinde çok daha konforlu bir ortamda büyümüş oluyor. Toprağın altından ziyade.
Topraktan bir şey almamış olması e, besin bakımından zayıf olduğunu gösterir mi?
Ee, şimdi güzel bir soru. Herkesin kafasında e, takılan şey bu. Diyor ki bu topraksız nasıl besleniyor? Biraz önceki tohum çıkışındaki verdiğim örnekte ilk yedi gün toprağın üzerine çıktığı ilk güne kadar sürgün ucunun e, çimlenen arpanın e, ucu toprak üstüne çıkınca kadar topraktan hiçbir besin maddesi almaz. Tohumun kendi enerjisiyle büyür.
Peki önemli bir şey daha soracağım. Gelirken anlattığınız için kusura bakmayın bölüyorum. Ee, bu üretim şeklinde bitkinin hem köklerini hem tohum kısmını hem de yeşil kısmını hayvana yedirebiliyoruz, öyle mi?
Kesinlikle. Şimdi şöyle söyleyeyim. Arpa hayvan beslenmesinde çok iyi bir kesif yem kaynağıdır ve enerjice zengindir. Ancak bu arpayı ezme olarak da e, kırma olarak da verseniz, hele hele hiç dokunmadan böyle bütün olarak verseniz yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi, e, yirmi, yüzde yirmi beş ile yüzde otuzu sindirilebilir. Yüzde yetmiş beşlik, yüzde seksenlik kısmı hayvanın dışkısıyla dışarı atılır. Son derece pahalı bir maliyettir. Oysa burada arpa kökleriyle beraber yenilebildiği gibi, hiçbir atığı olmadığı gibi, eğer ki kullandığınız tohumun içindeki ölü tohum diye tanımladığımız çimlenme gücü olmayan şu arpa tanelerini bile hayvana veriyorsunuz ve bu arpa taneleri yüzde doksan sekiz sindirilebiliyor. Çünkü içindeki e, karmaşık yapı taşlarını tamamen nem ve rutubetle çözümleniyor. Enzimler ve proteinler parçalanmış oluyor.
Arpa tanesinde var olan yüzde on on birlik protein hasıla dönüştüğünde yüzde yirmi üçe çıkıyor.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım son olarak. Yoksa zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ederiz. Bu hayvancılık sektörünün içinde bulunduğumuz ekono-, e, yem sıkıntılarının çözümünün temel alternatifinin zaman içerisinde hasılmatik olacağını gönülden inanıyorum ve bu konuda, e, kullanan üreticilerimiz bizim en büyük referanslarımızdır.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.